Mikrofon sizlerin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün vatandaşlarımıza Nevşehir'de kaç milletvekili olduğunu, bu milletvekillerinin isimlerini ve yaptığı çalışmalarını yeterli bulup bulmadıklarını sorduk. Bakalım ne yanıtlar alacağız. Nevşehir'in kaç tane milletvekili var biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum kaç tane olduğunu hiç bilmiyorum. Bir, iki, üç tane var herhalde, isimlerini bile bilmiyorum. Aslında Nevşehir'in İngilizciyik ama bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim, normalde üç tane milletvekilimiz var.
Herhalde öyle olması lazım.
Evet, bunlardan iki tanesi AK Parti'den Yücel Menekşe ve Mustafa Açıkgöz isimleri.
Bilmiyorum. He. He, Mustafa Açıkgöz'ü biliyorum da öteni bilmiyorum. Ha bir de Menekşe mi var?
Evet. Bir de C H P'den var Faruk, Faruk Sarıaslan.
Ha, on. Ha, hiç onları bilmiyorum.
Peki ee, şey Yücel Menekşe'yi mi biliyorum demiştiniz?
He, onu da biliyorum, bir de şeyi. Aman, Mustafa Açıkgöz'ü, he.
Mustafa Açıkgöz'ü. Peki yaptığı faaliyetleri nasıl buluyorsunuz? Yeterli buluyor musunuz?
Vallahi bence bizim mahallemize hiç bakmıyorlar. Bir yol yaptılar. Hangisi olursa olsun bizim mahallemize, Emek Mahallesi'ne şöyle bir park yapalım demediler. Bir okulun yanına bir park yaptılar. Biz yaşlı olarak bizim mahallemize şu oralara bir şey yapmadılar. Onlar gidiyorlar kalenin o taraflara, e, TOKİ'nin o taraflara, bizim bu taraflara bakmıyorlar. Hiçbiri de bakmıyor bizim bu taraflara kuzum.
Hiç kimse yeterli ilgi göstermiyor yani.
Yok, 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 yok. Gerçekten Emek Mahallesi'ne bakan yok. Yani biz yaşlı kadınlarız. Hiç olmazsa şöyle bir güzelce oturaklı bir yer olsa, yeşillikli. Oraya gitsek de otursak olmaz mı yavrum? He?
Nevşehir'in kaç tane milletvekili var biliyor musunuz?
Üç tane.
İsimleri neler peki?
AK Parti iki tane, Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe.
Evet.
E, C H P'den, Millet İttifak, İttifakı'ndan da Faruk Sarıaslan.
Evet, peki bu kişilerin yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Ya milletvekilliği icraat makamı olmadığı için, yani Türkiye şartlarında öyle söyleyeyim. Belki Avrupa ile kıyasladığımız zaman e, farklılık arz edebilir ama maalesef ülkemizde e, bazı milletvekilleri sadece seçilene kadar aslında, hani şey derler Nevşehir tabiriyle beş yılda bir bekmez leğeni gibi lazım oluyor. Onda seçim ağzı geliyorlar. Ondan sonra bir daha göremiyor mübarekleri. beş yıl sonra işte bir seçim olurken bir tane daha geliyorlar. Anlatıyorlar, bir şeyler anlatıyorlar ama insanlar saygıdan dolayı he he diyor.
Aslında beğendiğimizden dolayı değil. Mesele bu AK Parti, C H P ya da farklı bir parti olması değil. Milletin vekilinin aslında sahada olması lazım. Mesela pandemi süreci yaşıyoruz değil mi? Bu pandemi sürecinde şu anda hangi partiden olursa olsun her milletvekili şu anda e, ne diyeyim ona toplumun içerisine karışıp en azından halimizi ve hatırımızı sorması lazım. Elbette ki belki bir şey yapamayabilirler. Yani şu andaki Türkiye şartlarımızda elbette ki hiçbir hükümet bu pandemi sürecinde vatandaşını mağdur etmek istemez ama bazı şeyler elimizde olmayan sebepler vardır. Ama en azından nezaketen bu C H P'li olsun, AK Partili olsun, ne bileyim İyi Partili olsun, Deva Partili olsun. Ya bir kafanızı uzatın, insanların hal ve hatırını bir sorun. Çünkü sizler e, mecliste bu insanları temsil ediyorsunuz. Yani ben şuna inanıyorum, demokrasilerde e, vekillerin e, halkı daha güzel temsil edebilmesi gerekirken maalesef doğru bir şekilde temsil edilmediğimizi düşünüyoruz. Çünkü zaten beş yılda bir lazım olduğumuz için oy veriyoruz. Sen orada ne yaparsan yap diyoruz. Gelecek seçim yine geliyorlar. Nasılsın, iyi misin kardeşim diye sırtımızı sıvazlıyorlar. Yine oy veriyoruz. İcraatına hiç bakmıyoruz maalesef. Ha bu arada şunu söyleyeyim mesela. Geçen gün çiftçilerin bir eylemi vardı. Orada çiftçinin biri dedi ki ya dedi Niğde'nin dedi üç tane milletvekili var. Sadece bir tanesi dedi çiftçinin sesini dedi gündeme getiriyor dedi. Ya da ne bileyim Ordu bağımsız milletvekili şimdi farklı bir partiye geçti. Ee, Cemal Enginyurt mesela yine fındık tüketicinin e, sorunlarını dile getiriyordu. İşte ne bileyim yani ben milletvekillerimizden daha aktif olmasını istiyorum. Yani ayda bir Nevşehir'e gelip de ya ben sizi işte il binasında bekliyorum değil de ya gel bir esnafı dolaş, bir insanları dolaş, halimizi hatırımı sorup sizden bir beklentimiz yok bizim zaten. Ama insan seçtiği vekilin de kendisine değer vermesini istiyor.
E, Nevşehir'in öncelikle kaç milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorum. Üç.
Peki isimleri nelerdir?
Açık göz. Ee, kimdi ya?
Yücel Menekşe var.
Evet, Yücel Menekşe var. Hat- Tam ötekini de biliyorum da şu an hafızama gelmedi.
Diğeri de Faruk Sarıaslan.
Faruk, Faruk Bey tanımıyorum.
Tanımıyor musunuz? Peki e, bu kişilerin yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Bence pek bulmuyorum. Ye- Yeterli değil. Ben size başka bir şey anlatayım mı?
Tabii buyurun anlatabilirsiniz.
Ee, reis hakkında, reisi çok seviyoruz. Tayyip Baba'yı çok seviyoruz ama e, bu altındakiler e, çok değişik. E, eskiden bizim başımıza gelenler şimdi onların başına geliyor. Mesela AK Partili değilseniz çok da bir şey yapamıyorsunuz. Bir iş yerine giremezsiniz. Tanıdığınız olmadan kesinlikle bir iş yapamazsınız. Benim bir arkadaşım e, işsiz kalmıştı iki yıl önce falan.
Kendisi ambulans şoförü, e, karısı da hasta bakıcıydı. Karısına e, bir iş bulmak için devlet hastanesine gitti. Devlet hastanesinden şöyle bir yanıt aldı. AK Parti il başkanını tanıyor musunuz diye. Yani tanımam, tanımamız mı gerekiyor bizim AK Parti il başkanı? Bizim işimiz yok yani. Ben sana iş almaya, iş e, istemeye gitmişim. Sen bana diyorsun ki AK Parti il başkanını tanımıyor musun? Hani böyle bir böyle bir şeye geldik yani.
Nevşehir'de kaç tane milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Üç tane milletvekilimiz var.
Peki bu kişilerin isimlerini biliyor musunuz?
Vallahi isimlerini bilmiyorum. Bir açık gözü bir Mehmet, bir açık gözü biliyorum. Bir de Yücel Bey'i biliyorum. C H P milletvekilinin ismini dahi bilmiyorum.
Evet, e, sizin de söylediğiniz üzere üç tane milletvekilimiz var. Bunların ikisi AK Parti'den. E, isimleri Yücel Menekşe ve Mustafa Açıkgöz. Bir tanesi de C H P'den, o da Faruk Sarıaslan. E, peki bu kişilerin yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Çalışma yaptıklarını bilmiyorum. Yani bir çalışmalarının olduğunu söyleyebilir misiniz? Bilmiyorum. Ben hiç görmedim, duymadım.
Yani çalışmalar, faaliyetler.
Yani ben hiçbirinden haberdar değilim. O haberdar olmadığım için de bir çalışma yaptıklarına inanmıyorum.
Öncelikle Nevşehir'de kaç tane milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Üç tane.
Peki bu kişinin isimlerini biliyor musunuz?
Mustafa Açıkgöz.
Evet.
Ondan sonra şey, C H P'li var milletvekili. Onun ismini hatırlayamadım.
Faruk Sarıaslan.
Öbürü de Faruk Sarıaslan. Öbürü de e,
Yücel Menekşe.
Menekşe, evet.
E, peki bu kişilerin yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Vallahi biz Mustafa Açıkgöz'den Menekşe'nin yaptığını olumlu buluyorum. Çalışmalarından dolayı memnunum. Bak ne güzel yapmışlar buralar reisle beraber. Hele reisimizden daha çok memnunum.
Nevşehir'in kaç tane milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Üç tane.
Peki bu kişilerin isimlerini biliyor musunuz?
Eee, bir tanesini hatırlıyorum, evet. Eee, Mustafa Açıkgöz eee, vekilimizi hatırlıyorum.
Evet, e, toplamda üç tane dediğiniz gibi milletvekilimiz var. Bunlardan iki tanesi AK Parti'nin. İsimleri Yücel Menekşe ve Mustafa Açıkgöz dediğiniz gibi. Bir diğeri, diğeri ise Cumhuriyet Halk Partisi'nden Faruk Sarıaslan. Peki bu kişilerin yaptığı çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Eee, Mustafa Açıkgöz eee, vekilimiz eee, sosyal medyayı çok etkin kullanıyor. Yaşım itibariyle gençlere hitap eden platformlarda varlık gösteriyor. Bu sebeple eee, kendisini tanıyoruz. Eee, sosyal medyadan paylaştığı kadarıyla faaliyetlerini görüyoruz. Eee, benim de bilgim ancak sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla eee, bu şekilde.
Nevşehir'in kaç tane milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, hiçbir fikrim yok bu konuda.
Ee, şöyle, Nevşehir'de şu an üç tane milletvekilimiz var. Bunlardan ikisi AK Parti'den. İsimleri Yücel Menekşe ve Mustafa Açıkgöz. Bir tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi'nden, ismi Faruk Sarıaslan. Daha önce bu isimleri hiç duymuş muydunuz peki?
Sadece Mustafa Açıkgöz'ü duymuştum. Başka hiç duymadım.
Nevşehir'in kaç tane milletvekili olduğunu biliyor musunuz?
Kaç tane milletvekili? Ta bir, bir bilgim yok ama tahminimce dört olması lazımdır.
Ee, üç tane milletvekili var. Bunlardan ikisi AK Parti'den, isimleri Yücel Menekşe ve Mustafa Açıkgöz. Diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'nden, ismi Faruk Sarıaslan. Ee, daha önce bu isimleri hiç duymuş muydunuz?
Hayır, daha önce hiç duymadım.